Tamam, buyurun.
yirmi soru, senin sorduğun yirmi soruyu biz burada okuduk. Sen okudun. Ve sen bağlanmadan önce senin bana söylediklerini, o tweet serini de okuduk biz seninle ilgili. Tek taraflı olmamak için cevaplarını verdik.
Şimdi tamam, bunlardan tartışalım ama diyorum.
Şimdi bak, senden ricam şu. Biz sorduğumuz sorulara cevap alamıyoruz. Buradaki gayemiz seni yermek ya da germek ya da seni suçluymuş ya da suçsuzmuş çıkarmak değil.
Tek tek sorun.
Kamuoyu seninle ilgili lütfen Mehmet Ali, lütfen bir tane müsaade et.
Murat Bey, tek tek sorun, cevaplayın diyorum.
Kamuoyu seninle ilgili bazı soruların cevaplarını bekliyor. Bak bu sorulardan bir tanesi şu.
E, sorun.
Bak bir tanesi şu. Bunun cevabını almamız gerekiyor. Bir, AK Parti Grup Başkan Vekili ile görüştün mü?
Söyleyin.
İki, AK Parti'ye ben katılacağım diye söz verdin mi? Ve bu sözü verdikten sonra yakında zaman her şeyi gösterecek diye tweet atmanın sebebi bu mu? Bunun cevabını alamadık. Diğer şey ise şu.
Yakında her şey zaman gösterecek diye kime attım? Ahmet Paşa yaptı mı mı söylüyorsunuz?
Şöyle bir şey.
Hangisi o?
Şöyle bir şey. P K K FETÖ hesaplarının kudurması hayra alamet, dostların nezaket içindeki eleştirileri baş tacı, durum egemenlik mücadelesidir.
Öyle bir tweet.
Zamanla anlaşılacak.
Tamam, onun dediğinizle ne alakası var? Egemenlik mücadelesini yaşadığımız...
Şimdi bunu bunun için mi attın diye A K P'li bir başkan vekiliyle görüşmedim diyorsun ve herhangi bir söz vermedim diyorsun değil mi Mehmet Ali?
Hayır hayır, bununla hiç alakası yok ya. Bununla hiçbir alakası yok. Evet, hiçbir alakası yok. Ee, ben şunu söylüyorum.
A K P'li hiçbir kimseyle görüşmedin değil mi Mehmet Ali?
Bak, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın ben bir cevaplayayım, sonra ayrıntıyı sorun, olur mu?
Tamam.
Bekleyin. on bir partiyle görüştüm diyorum. Bakın on bir parti, onların istekleriyle. Onlar bunu açıklamadan benim açıklamam doğru olmaz. Birincisi bu. Bunlardan beşi de genel başkan. Bakın kendi istekleriyle beşi genel başkan ve e, kendi talepleriyle, hani diyor ya e, Barış arkadaş bey, işte haber yolladı filan. Söylesene kardeşim kimle haber yolladığımı. Niye söylemiyorsun?
Ya o kişi burada yok, ona cevap veremeyecek şimdi.
Terbiyesizlik yapıyorsun.
Biz de onun adına cevap veremeyeceğiz.
Siz A K P Grup Başkan Vekiliyle ya da herhangi bir A K P'li yetkiliyle görüştünüz mü Sayın Çelebi?
Ben yokken şimdi o bakın ne diyorum ben, on bir partiyle görüştüm diyorum.
Ya o yanıt değil ki bizim için.
Bunlardan
Bizim soru şu. Bir A K P'li ile görüştünüz mü?
on bir partiyi say Mehmet Ali.
A K P Grup Başkan Vekiliyle görüştünüz mü?
İsmail Ok, İsmail Ok'la sık görüştüğümü biliyorsun.
A K P'ye ya da herhangi başka bir partiye, M H P'ye geçecek misiniz?
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya şimdi bu, bu işler öyle değil. Mecliste de çalışmışsınızdır.